Ve Amerikan karşıtlığının özellikle darbe girişimi sonrasında Türkiye'de hayli yükseldiği vurgulanıyor. Fetullah Gülen ve cemaatinin de bu darbe girişiminin kesinlikle arkasında olduğunu çok yüksek seviyede inanan bir kitleden söz ediyor. %80'lerin üzerinde Türk kamuoyunun önemli bir bölümü Fetullah Gülen'in bu darbe girişiminin arkasında olduğu vurgulanıyor. Ama birbirine bağlı olarak yani zincir reaksiyon şeklinde. Fethullah Gülen cemaati bu işten sorumlu ama darbenin en üst seviyede yani askerde belli düzeyde karşılık bulmasını ancak devam, ancak... Amerika... Devam edelim ama öncesinde görüntülerin canlı olduğunu tekrarlayalım. G20 Liderleri Zirvesi bir araya geldi ve bir aile fotoğrafı çekiliyor. Her yıl olduğu gibi, her zaman olduğu gibi bu G20 Liderler Zirvesi'nden basında... Farklı kareler yakalanmaya çalışılan bir andır. Zirvedeki tüm liderleri bir arada gördük ve o fotoğrafta çekildi. Çin'den o kentinden canlı görüntüleri de paylaştık. Sayın Ahmet Cumhurbaşkanı, Şurası. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Jinping hemen solundaydı, değil mi? Evet ben öyle gördüm evet. Ee, evet. acaba geçtiğimiz yıl ee ev sahibi olan ülke olması hasebiyle mi? Tam bilmiyorum. Bu, ben de kuralı bilmiyorum. Yani doğrusu, normalde mi? alfabetik bir sıralama filan bir şeyler yaparlar ama, ama yani ifade ettiğiniz gibi belki bir önceki, bir önceki ev, ev sahibi, sahibi olması hasebiyle oluyor. böyle bir e, uygulamaya gidilmiş olabilir ama e, fotoğrafın tam ortasında merkezinde evet. yer aldı. E, hemen sağında da e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Merkel pardon Angela Merkel. Angela Merkel ve onun yanında Obama vardı. Evet yani Amerikan karşıtlığı Türkiye'de yükseliyor. Fakat bu konu e, Obama Erdoğan görüşmesine bir gündem maddesi olarak girmeyecek ama Amerika'yı Amerikan yönetimi daha doğrusu çok rahatsız eden bir konu şeklinde bir e, e, yorum var.